بدأت بالدعوة لحوار وطني.
Ve Kahire'ye gidelim. Temsilcimiz Mehmet Akif Ersoy ile konuşalım. Bugün itibariyle yaşanan son e, siyasi ve tabii ki insani gelişmeleri seni dinleyelim.
Evet Ayşe Süberker, dün yaşanan katliamın ardından gösteriler devam ediyor. Çeşitli güvenlik önlemleri alındı. Cumhuriyet Muhafızları Alayı önüne zırhlı birlikler konuşlandırıldı. Ne göstericiler ne de gazeteciler, hiç kimse o bölgeye giriş yapamıyor. Rabiatül Adeviye Meydanı'nda gece geç saatlerde gösteriler vardı. Bu arada Ramazan ayına ilk sahura bu gece kalkacak Mısırlar. İlk orucu da yarın tutacaklar. Dolayısıyla artık gösterilerin seyriyle ilgili de bir açıklama geldi. İftardan sahur vaktine kadar gösteriler devam ettirilecek. E, siyasi süreç de bu arada işliyor. E, bugün önemli gelişmeler yaşandı. Yeni Cumhurbaşkanı Adli Mansur e, hem Başbakanın, yeni Başbakanın ismini açıkladı hem de Cumhurbaşkanı yardımcılarından e, bir isim açıkladı ki Başbakan konusunda önce Muhammed Baradey'in adı geçmişti. Hatta üç buçuk saatlik bir başbakanlık süresi olduğu yönünde de e, bilgiler var. Çünkü resmi ajans yayınladıktan sonra Muhammed Baradey'in başbakan olmadığı Cumhurbaşkanı yardımcısı tarafından tekrar dile getirildi. Daha sonra Ziyad Bahattin ismi üzerinde duruldu. Dün Ziyad Bahattin e, sol görüşlü bir isim ve dün bir açıklama yaparak e, bu kadar ülkenin e, birbirinden kutuplaşmış olduğu bir dönemde başbakanlık yapmayı kabul etmedim, e, içime sindiremedim açıklamasının ardından da bugün sabah saatlerinde Semir Rıdvan ismi ve bugün öğleden sonra da Hazım El-Biblavi ismi. Hazım El-Biblavi eski Maliye Bakanlarından. Hazım El-Biblavi'nin Mısır'ın yeni başbakanı olduğunu, bu geçiş yönetimi, geçiş sürecinde de başbakanlık görevi yürüteceğini şu an için söyleyebiliriz. Resmi kaynaklar tarafından da bu açıklama şu anda netleştirildi. Hazım El-Biblavi Mısır'ın yeni başbakanı. Peki e, Muhammed Baradey ne oldu? Hemen onu da söyleyelim. Muhammed Baradey ile ilgili çok ciddi sıkıntılar vardı. Çünkü Selefi Nur Partisi e, darbecilerle en azından şu anda uzlaşı toplantılarına giren e, en geniş tabanı olan İslamcı Parti'nin e, Baradey ile ilgili çok ciddi şerhleri vardı. Ne başbakan olması ne cumhurbaşkanı yardımcısı olmasını kabul etmiyorlardı. Ancak bugün Muhammed Baradey'in dış ilişkilerden, uluslararası ilişkilerden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu da resmen açıklandı. Nasıl bir tepki alacağı önümüzdeki saatlerde e, bekleniyor. Nasıl bir tepki alacağını hep birlikte göreceğiz, takip edeceğiz. Siyasi alanda e, çok hızlı şekilde e, ordu ve yeni yönetim, siyasi yönetim e, hareket ediyor ve süreci yönetmeye başladılar. E, tabii bu arada Müslüman kardeşlerin itirazları, gösterileri devam ediyor. Ancak ordunun çok da geri adım attığını söylemek mümkün değil.
E, dün yaşanan katliamın ardından birçok siyasi fraksiyondan çok e, önemli açıklamalar, kınamalar gelmişti Mısır yönetimine.
Evet.
Hatta darbeyi destekleyen gruplar dahi e, eleştirmişlerdi. Son bir not aktaralım. Tutuklanan, gözaltında olan gazeteci arkadaşlarımız var. Dört kişi Star, Star Televizyon'dan ve A Haber Televizyonu'ndan iki kameraman, iki muhabir arkadaşımızın da gözaltılıkları devam ediyor. Şu an gözaltındalar. Kahire Büyükelçiliği konuyla ilgili e, tahkikatını sürdürüyor, araştırmalarına devam ediyor. E, konu çok yakından takip ediliyor. İlerleyen saatlerde umuyoruz onlarla ilgili de güzel haberleri paylaşırız Ayşe.
Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği yaşanan küresel ekonomik krizden çıkış yolu olarak gördükleri serbest ticaret anlaşması için müzakerelere başladı. Ancak iki ekonomik dev arasında C I A ajanı Snowden'ın ortaya çıkardığı dinleme skandalı nedeniyle ilişkiler bir hayli gergin. İddia, bu gerilimin neden olduğu güven bunalımının aşılmasının kolay olmayacağı yönünde.
Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri dinleme skandalı nedeniyle gergin. Bu gerginliğin iki güç arasında imzalanması planlanan serbest ticaret anlaşması müzakereleri öncesine denk gelmesi endişeleri artırdı. İddialar günlük iki milyar euro ticaret hacmine sahip olan iki ekonominin yükselen Asya'ya karşı ortak blok oluşturma girişimine sekte vurabileceği yönünde. iki bin on iki verilerine göre Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri beş yüz milyar eurosu mal ve üç yüz milyar eurosu hizmet ticareti olmak üzere yıllık yaklaşık sekiz yüz milyar euro ticaret hacmine sahip. İki güç, Transatlantik Ticaret ve Yatırım Ortaklığı adı altında ticari bariyerleri kaldırmak ve karşılıklı yatırımları kolaylaştırmak için müzakerelere başladı. Ancak süreç şimdilik sağlıklı işlemiyor. Amerika'nın müttefik ülkelerin kurumlarında dinleme ve izleme faaliyetinde bulunduğunun eski C I A çalışanı Edward Snowden tarafından ifşa edilmesi Brüksel'in endişelerini artırıyor. Dinlemeler yoluyla Avrupa Birliği'nin tavrıyla ilgili önceden bilgi sahibi olacak Amerika Birleşik Devletleri'nin pazarlıklardan nasıl sonuç alabileceği Avrupa Birliği içerisinde akılları karıştırıyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkan Yardımcısı Viviane Reding, ortaklarımız Avrupalı müzakerecilerin ofislerini dinliyorsa büyük transatlantik pazarı için müzakere yapmayız sözleriyle bu endişeyi ortaya koydu. Obama yönetimi ise dinlemeleri savunuyor. Skandal ilk ortaya çıktığında güvenlikle ilgili özel hayatın gizliliği arasındaki dengeyi gözetmeye çalıştıklarını belirten Obama, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Güvenlik Kurumu N S A'in yürüttüğü internet izleme ve telefon dinlemelerine ilişkin programlarının yasalara uygun ve şeffaf olduğunu söylemişti. Ancak bu konuda denetim yapmak üzere Yabancı İstihbarat İzleme Kanunu uyarınca kurulan mahkemenin kararlarının gizli kalması ülkede yönetimin üzerinde durduğu şeffaflık konusunda şüpheleri artırıyor.
Avrupa Birliği Snowden'ın gazetelere yaptığı açıklamayla ortaya çıkan skandal nedeniyle Washington yönetimine tepkili. Üstelik bu tepki Fransa, Almanya gibi ülkelerde en yüksek tondan dile getirildi.
Ulusal Güvenlik Dairesi'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne istihbarat sağlamak için otuz sekiz ülkeyi dinlemesine Avrupa Birliği ülkeleri sert tepki gösterdi. Dinleme skandalına en sert tepki ise Fransa'dan geldi. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande müzakerelerin ertelenmesini talep etti. Dinleme skandalının ortaya çıkmasıyla Hollande bu tür davranışların kabul edilemez olduğunu, dinleme olaylarına son verilmezse serbest ticaret anlaşmasının tehlikeye gireceğini açıkladı.
Nation mosaïque.
Ülkede hem hükümet hem de muhalefet dinleme skandalını eleştirdi.
Et l'intégration signifie que l'étranger qui veut fondre son destin personnel.
Serbest ticaret anlaşmasının iptalini istedi.
Evet, habere kısa bir ara veriyoruz. Zira e, Mısır Ordu Sözcüsü şu an bir açıklama yapıyor. Dinleyelim hep birlikte.
من أن تكون مجالا للمناورة أو للتعطيل مهما كانت الأعذار والحجج، ولن يرضى شعب مصر بذلك ولن تقبل به قواته المسلحة. حمى الله مصر وشعبها العظيم، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mısırlılar ya da o Mısır ordusu Allah adına insanların korunması için her şeyi yapacağını yemin etmiştir ve bu vesileyle sizinle bu Ramazan ayında hep birlikte olmayı diliyoruz. Evet, biraz önce Mısır Ordu Sözcüsü bir konuşma yapıyordu. Biz biraz sonundan yakalamaya çalıştık ama son yakaladığımız cümlelere bakacak olursak Mısır ordusunun yine Mısır halkının yanında olmaya devam edeceğini dile getirdi Mısır Ordu Sözcüsü. Bakalım bundan sonra neler yapılacak? Şimdi biraz önce Avrupa Birliği Snowden'ın bu gazetelere yaptığı açıklamalarla ortaya çıkan e, bu dinleme skandalına dair çok sert tepki gösterdi dedik. Özellikle Fransa ve Almanya'dan çok sert tepki vardı. Zira Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomilerinden ikisi. Bakalım ne olacak bundan? Peki diyelim Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasında imzalanması planlanan ve dinleme skandalı nedeniyle zora giren serbest ticaret anlaşması iki taraf açısından ne ifade ediyor? Bu anlaşmayla taraflar neler kazanmayı planlıyor? Gelin kısaca bir bakalım.
Dinleme kriziyle gerilen ilişkilere rağmen Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği yetkilileri serbest ticaret anlaşmasının şartlarını konuşmak için bir araya geldi. Anlaşma iki ülkeye de geniş hacimli ticaret olanağı sağlıyor. Dinleme kriziyle birlikte gerilen ilişkilerin ticaret anlaşmasının imzalanmamasına yol açacağı söyleniyor. Ancak Avrupa Birliği uzmanı Can Baydarol, tarafların çıkarına olan bu anlaşmanın dinleme skandalı nedeniyle iptal edilmeyeceği görüşünde.
Evet, şu anda ciddi bir diplomatik kriz ve şey yaşanıyor bu konuda. Ama e, tahmin ediyorum işte belki birkaç aylık bir ertelemeye en fazla yol açar ama sonuçta eğer her iki e, tarafın da bölgenin de çıkarı e, bu anlaşmanın yürürlüğe girmesi ise e, tahmin ediyorum bir şekilde bu krizi aşarlar.
Baydarol, serbest ticaret anlaşmasının hem Avrupa ülkelerinin hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin birbirlerine pazar yaratacağını ifade ediyor.
Sonuçta ülkeler şu anda dünyadaki mevcut yapı içerisinde yeni pazar bulmakta zorlanıyorlar. Yani hani çok geniş pazarlar var fakat alım gücü çok düşük olduğu için yeterince derde çare olmuyor. Ve her ikisinin de bu anlamda birbirlerine ciddi bir ihtiyaç duydukları dönem yaşıyoruz.
Anlaşmanın imzalanmasının ise mevcut krizi derinleştireceğini ifade ediyor.
Bunu gerçekleştirmezlerse ne olur? E bu sefer sadece ticaret hacminin artmamasının yaratacağı etki değil, tabii bir de e, psikolojik olarak algı bozukluğuna bağlı olarak e, mevcut krizin biraz daha derinleşmesi gibi e, bir sonuçta ortaya çıkabilir.
Baydarol, Amerika Birleşik Devletleri'nin dolar basarak kağıt ihracatıyla dış ticaret açığını kapatmaya çalıştığını ifade ediyor.
Bu gayet tabii ki sürekli olarak mevcut korku potansiyelinin daha da artmasına yol açıyor. Öteki tarafta Avrupa Birliği, işte Euro büyük bir kriz alanı. Bu kriz alanı içerisinde para değer kazanıyor. Para değer kazandığı sürece de bir anda Avrupa Birliği mal satamaz hale geliyor.
Baydarol, bu sebeplerle ortaya çıkan güven bunalımına rağmen anlaşmanın imzalanacağını belirtiyor.
Amerikan Ulusal Güvenlik Dairesi'nden sızan bilgiler küresel bir krizin de habercisiydi. Ajan Edward Snowden'ın Alman ve İngiliz gazetelerine yaptığı açıklamayla patlak veren olay sonrası yaşananlar ve Snowden'ın kaçış hikayesi ise macera filmlerini aratmayacak türdendi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin dinleme skandalı Ulusal Güvenlik Dairesi'nin eski ajanı Edward Snowden'ın bilgi sızdırmasıyla ortaya çıktı. Snowden, tedavi olma bahanesiyle Ulusal Güvenlik Dairesi'nin gizli belgeleriyle birlikte Hong Kong'a gitti. Orada bilgileri Washington Post ve Guardian gazetelerine sızdırdı. Bu çerçevede Ulusal Güvenlik Dairesi'nin dokuz internet sitesi üzerinden milyarlarca kişisel veriyi Ulusal Güvenlik Ajansı ve F B I tarafından topladığı ortaya çıktı. Skandalın ardından yirmi bir ülkeye iltica başvurusu yapan Snowden hala Amerika Birleşik Devletleri tarafından aranıyor.
For all my colleagues who are here,
Snowden'ın iddialarına ilk cevap Ulusal İstihbarat Şefi James Clapper'den geldi.
that I trust
Clapper, gizli yargı kararıyla milyonlarca Amerikalının telefon kayıtlarının tutulduğunu kabul ederken programın ortaya çıkmasının tamiri mümkün olmayan zarara yol açtığını iddia etti.
good and our committees. The Oversight Committees are unique, unlike others, because
Amerikan Başkanı Obama ise ülkeyi sarsan telefon ve internet kayıtlarının izlendiği skandalda yönetimin uygulamalarını savundu. Başkan, bunun ülke güvenliğini sağlamak için özel hayatın gizliliği ilkesinde gerekli bir esnetme olduğunu vurguladı. Resmi açıklamalar Edward Snowden'ın ülkesine ihanet ettiği ve zarar verdiğini belirtse de Snowden birçok kişinin gözünde kahraman oldu. Beyaz Saray'ın internet sitesinde açılan ve Edward Snowden'ın affedilmesi çağrısında bulunan dilekçeye binlerce kişi imza attı. Bu çerçevede New York'ta Edward Snowden'a destek gösterisi düzenlendi.
Snowden'ın Hong Kong'dan sonraki durağı Moskova oldu. Soğuk Savaş sürecini anımsatan gelişmeler Moskova yönetimi tarafından da dikkatle yönetildi. Kremlin, Beyaz Saray'la ilişkilerin gerilmemesi için sakin davranırken Rus halkı Snowden'ın korunması yönündeki taleplerini yüksek sesle dile getiriyor. Moskova temsilcimiz Barış Mutlu'nun haberi.
Hong Kong'u terk ettikten sonra Rusya istikametine yönelen Amerikalı ajan Snowden, ilk günlerdeki karışıklığın ardından Moskova'da bulunan havaalanına yerleşti. Rus yetkililerin ilk günlerdeki belirsiz demeçleri Snowden'ın akıbetiyle ilgili kuşkular doğurmuştu. Özellikle Dışişleri Bakanı Lavrov'un Rusya'ya hiç ayak basmadığı açıklaması hem yerli hem de yabancı basının Snowden'a ait izleri bir süreliğine de olsa ülke dışında aramasına yol açmıştı. Fakat Devlet Başkanı Putin'in Saint Petersburg'daki forum öncesi yaptığı değerlendirme dışişlerine ait bu ifadenin teknik temelde olduğunu gösteriyordu. Havaalanının transit bölgesinde bulunan Amerikalı ajan resmi olarak Rusya topraklarına ayak basmamıştı. Fakat hem varlığıyla hem de beraberindeki soru işaretleriyle ülke gündeminde ateş topu etkisi yapmıştı. Bazı milletvekilleri Snowden'ı desteklerken iktidara yakın isimler ve üst düzey bürokratlar Amerikalı ajanın Rusya'nın dış ilişkileri açısından tehlikeli olduğunu savundu. Basında bazı önemli kalemlerse Snowden'ın değerlendirilmesi gerektiğini gündeme getirdi. Dinleme skandallarını ortaya çıkaran Snowden'ın magazin boyutuyla ele alınması da gecikmedi. Önceki yıl yaşanan casus skandalı sonucu sınır dışı edilen Rus ajan Anna Chapman'ın Snowden'a evlilik teklif etmesi mevcut çıkış yollarına bir yenisini daha ekledi. Evlilik yoluyla Rusya vatandaşlığı hakkı.
Ну, мое мнение такое, то, что я думаю, это вполне нормально.
Bunun çok örnekleri var. Ülkemizde evlilik yapıp kısa süre içinde vatandaşlık alan ve mutlu bir hayat kuran birçok insan Arap ülkelerinden geliyor.
И многие браки заключаются, тем более уж в Москве. Э, Приезжают разные люди из разных стран, и договоры абсолютно разные, фиктивные.
Bu Snowden için de mevcut kriz içinde en akıllı çözüm yolu gibi gözüküyor. Ama devletin Amerika ile ilişkiler konusundaki kaygısı Snowden'ın işini zorlaştırabilir. Bana göre burada kalmalıydı.
Когда вот женятся, они
Владимир Путин сказал, что Сноуден вообще не пересекал границу Российской Федерации.
Putin en başta Rusya'da olmadığı iddialarını doğruladı. Sonra da A B D ile ilişkileri bozmak istemediğini söyledi.
То есть можно сказать, что он вообще его как будто здесь и нету.
Fakat bir yandan da Snowden hala burada ve değerli bilgilere sahip.
Вот. А он на самом деле здесь есть.
Ben bir müddet daha kalacağını düşünüyorum.
Так что тут скрывается подвох.